İsrail'in Filistin'e saldırıları sürüyor. Çatışmalarda hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı her geçen gün artıyor. İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarına Ispartalılar tepki gösterdi. Mimar Sinan Camii'nde cuma namazı çıkışı gösterilen tepkiye Isparta Belediye Başkan Yardımcıları Uğur Büyükçulcu, Özler Erdoğan, siyasi partilerin ve sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
İşbirlikçi A B D.
İsrail'in emperyalizmin kurduğu bir terör örgütü olduğunu belirten Anadolu Gençlik Derneği Üniversite Komisyon Başkanı Muhammed Yıldız, bu zulme tarafsız kalmak namussuzluktur dedi.
Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu göstermek için alanlarda bütün Türkiye'den ses vermekteyiz. Siyonist İsrail'i lanetliyoruz. Zulmün olduğu yerde tarafsızlık namussuzluktur diyerek Siyonizme karşı onurluca direnen kardeşlerimize omur, omuz vermek, kutlu direnişi selamlamak için buradayız. Kardeşlerim, iki yüzlü suskunluğa karşı insanlık onurunu haykırmak için buradayız. Ve dünyanın tüm iyi insanlarına zulmün ateşi insanlığı kuşatıyor uyarısında bulunmak için buradayız. Aziz kardeşlerim, sözün bittiği yerdeyiz. İki yüzlülüklerin zulmü azdırdığı zamandayız. Soykırımcı Siyonistler Filistin'de hastaneleri, okulları, ibadethaneleri bombalayarak savaş suçu işleyerek katliam yaparken susanların kıyameti zorladığı zamandayız. İsrail emperyalizm tarafından kurulmuş ve desteklenen bir terör örgütüdür. İsrail bütün dünyaya kötülük yayan soykırımcı bir organizasyondur.
Ardından Filistinliler için eller semaya açıldı ve dua edildi.
Mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım. Ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle Allah'ım.